Baba! Baba! Baba!
Usta!
Baba! Yayım!
Ustam timsah mı?
Bu bir yanılsama Arjun. Sadece bir yanılsama. Hadi.
Baba! Bu yanılsama nasıl oldu?
Timsah bana saldırdığında sen ne yaptın peki?
Seni korumak için silahlarımı almaya koşmuştum.
Ama beni kurtarmak için hayatını feda etmeye çalışan tek kişi Arjun'du. Sadece Arjun. Senin ve Arjun'un arasındaki tek fark bu işte. Hepiniz yetenekli çocuklarsınız. Ama Arjun en iyisi olacak. En iyisi olmak isteyen varsa Arjun gibi olmalı. Onun gibi çok çalışmalısınız.
Ustam, size Arjun'dan daha iyi olduğumu kanıtlayacağım.
İnanılmaz. Gerçekten şaşırtıcı.
Merhaba ustam. Usta Drona, demiştiniz ki en iyisi olmak istiyorsak Arjun gibi olmaya çalışmalıyız. Ben bunu denemedim. Daha çok bu konuda başarılı oldum. Lütfen beni bir öğrenciniz olarak kabul edin efendim.
Evlat, sen gerçekten özel bir çocuksun. Ama şunu unutma. Bu dünyadaki pek çok insan iyi olabilir. Ama sadece biri en iyi olabilir.
Eminim ki bu becerileri sizden öğrenirsem eğer kesinlikle dünyanın en iyisi ben olabilirim.
Evlat, bundan ben de eminim. Ama çaresizim. Çünkü ben sadece prenslere ders veririm.
Ustam ama sen bu sıradan çocuğa da ders veriyorsun.
O benim oğlum. Aşvatthama. Bir oğlun babasının sahip olduğu bilgiye ulaşma hakkı vardır.
Ama eğer bir insan bilgiye açsa öğrenmeye de hakkı olması gerekmez mi efendim? Ustam, bilgi kimsenin şahsi malı değildir. Yeteneğin sınıfla hiçbir ilgisi yoktur. Çünkü yetenek aslında kontrol edilemeyen bir şeydir. Onu kontrol etmek imkansızdır.
Yeter artık. Böyle kelimelerle oynama. Seni öğrencim yapamam. Asla olmaz. Tıpkı sadece altının süs eşyası olması ve demirin sadece kalkan olması gibi. Bunun dışında bir şey olamaz. Aynı şekilde bir insanın kaderi de kaderinde olduğu kadarını elde etmektir.
Ama ustam, bize anlatılanlara göre Tanrı'nın izniyle kader bile değişebilir. Bir usta bilgi vereceği insanı seçemez mi diyorsunuz yani? Bakın ustam, neden arkadaşım Karn'ın isteğini yapmıyorsunuz?
Duryodhan. Kader değişti diye limon ağacı mango vermez. Hiç kimse geleneklerimizin koyduğu kuralları çiğneyemez. Bir arabacının okçuluk öğrenmeye hakkı yokken bir usta yasaya nasıl karşı gelebilir ki?
O zaman bana bunu kanıtlayın hadi. Bunun Tanrı'nın koyduğu bir kural olduğunu söyleyin. Ama bu doğru değil. Bu sizler ve Şatriyalar tarafından konulan bir kural. Güç ve yetenek açısından buradaki herkes kadar iyi.
Soru güç ve yetenekle ilgili değil arabacının oğlu Karn. Bu hayattaki görevle ilgili. Senin hayattaki görevin tüm gücünü kullanarak dünyanın en iyi arabacısı olmak, anladın mı?
Dünyanın en iyi arabacısının adı Adirata Sushena'dır. İşte onun oğlu da dünyanın en iyi okçusu olmaya aday. Kimse beni hedefime ulaşmaktan alıkoyamaz. Peki siz ne kadar güçlüsünüz?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.